Olasın Çağlar. Görüşürüz.
Evet Çağlar, biz işin e, olması gereken noktasını anlatıyoruz. Hocalarla birlikte tartışıyoruz, konuşuyoruz ama bir de hikayenin olan tarafı var. Olan tarafının da e, fiyatlamalara yansıması var. E, piyasa iki yüz elli baz puan konusunda e, bir konsensus içerisindeydi. Gördüğüm kadarıyla dün ve önceki gün böyle acaba daha mı fazla olur e, beklentisi e, biraz daha hakim olmaya e, başladı ama e, kimse de o şeyi değiştirmedi. Ta-, e, yaptığı tahmini, yazılı tahminlerini en azından değiştirmedi gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
E, bankalarda ciddi bir satış var. Piyasa neredeyse açtığı yerde sanayi tarafına doğru e, mu geçiyor alımlar diye bakıyorum. Yok, o tarafta da öyle aman aman bir şey yok. E, demir çeliklerde yüzde ikiler civarında hareket görüyorum. E, faiz indirimleri her zaman bankalara yararlı. Bankalara gelen bu satışı nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, yani hafta başından beri bankacılık tarafında yukarı yönlü bir seyir var. Özellikle sizin de yayında belirttiğiniz gibi Ocak ayında beklentinin üstünde bir enflasyon gelmişti. Buradaki enfla-, enflasyonun beklentinin üstünde gelmesindeki en önemli sebep iki bin yirmi dört yılındaki enflasyon maddelerindeki ana sepetin iki bin yirmi beş yılında revize edilmesiydi. Diğer taraftan Şubat ayı enflasyon beklentimiz bizim geçtiğimiz haftalarda yüzde üç nokta iki iken bu S G K tarafındaki katkı paylarının önce yedi liradan kırk beş liraya çıkarılması, daha sonrasında da kırk beş liradan on beş liralı seviyelere kadar tekrardan indirilmesiyle birlikte ister istemez Şubat ayındaki enflasyon verisinin beklentilerin altında geleceğini hemen hemen bütün piyasa fiyatlama mekanizması içerisine sokmaya başlamıştı ki nitekim pazartesi günü enflasyon verisiyle birlikte Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi uzunca bir süre sonra ilk defa hızlı bir yukarı yönlü hareketlerle birlikte tepki alımlarıyla günü tamamlamıştı. Dün de ben biraz daha hem faiz indirim beklentilerinin artması hem de diğer taraftan Avrupa piyasalarının yukarı yönlü gitmesi, daha doğrusu Avrupa tarafının makroekonomik koşullarının düzelmesiyle birlikte Almanya tarafındaki ekonominin biraz daha düzelme emareleri vermesinden kaynaklı olduğunu, olmasının etkilerinin bize yansıdığını açıkçası düşünüyorum. İhracat odaklı strateji çerçevesinde Avrupa kanalının özellikle açılması dün de baktığımız kadarıyla ihracat odaklı şirketleri ön plana çıkartmıştı bankacılıkla birlikte ki ihracat odaklı şirketlerin ya da sektörlerin başında demir çelik sektörü payları geliyor ve dün demir çelik sektörü payları Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi'nden de daha da fazla pozitif ayrışmıştı. Her ne kadar Cuma günü Türkiye'de dördüncü çeyrek büyüme verisinde ihracatın puansal bazlı oranı eksi sıfır nokta sekiz olsa da ileriye dönük projeksiyonlar adına Türkiye tarafındaki büyümenin ivmelenmesi bekleniyor. Bu gerek iç talepten, e, gerekse de diğer taraftan ihracat odaklı strateji kapsamında. Şimdi bütün bu hikayelere baktığımız zaman dün Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi, e, yanlış hatırlamıyorsam Aralık ayından sonra ilk defa on bin iki yüz seviyesini tekrardan test etti.
Ağustos ayında on bin iki yüz seviyesi ile on bin dört yüz seviyesi arasında bir gap oluşmuştu ve bu gap hala kapanmadı. Özellikle bugün beklentilerin üstünde gelebilecek bir faiz indirimiyle birlikte açıkçası bu gap'in kapanabileceğini düşünüyorduk ama iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi o kadar fazla fiyatlama mekanizması içerisine girdi ki beklentinin fiyatlanmasını açıkçası görüyoruz burada. Yani uzunca bir süredir fiyatlama mekanizması içerisine özellikle de Şubat ayı enflasyon verisi gelmesinin ardından iki yüz elli baz puanlık faiz indirim beklentileri fiyatlamalar içerisine girmişti. O yüzden bu denli kar realizasyonlarının olması özellikle bankacılık tarafında benim için sürpriz olmadı. Para Politikası Kurulu metnine de baktığımız zaman e, tabiri caizse biraz daha arafta kalmış bir metin olduğunu e, nasıl söyleyeyim algıladım diyebilirim. Ne çok şahin ne çok güvercin, biraz daha temkinli bir metin vardı. O yüzden dediğim gibi bu denli kar realizasyonunun olması benim için sürpriz olmadı. E, kısacası beklentinin fiyatlaması şu an bankacılık sektörüyle birlikte Borsa İstanbul BIST yüz endeksinde risk iştahını düşürüyor.
Peki fiyatlamaları şöyle bir hızlıca değerlendir istersen, ondan sonra onun üzerinden devam edelim. Bankalar demiştim, bir banka fiyatlaması alalım senden. Buraları artık bir alım fırsatı olarak değerlendirir misin bankalar açısından?
Evet.
Bir onu konuşalım. Sonrasında da senin bu faiz indiriminin yarayacağını düşündüğün sektörler ya da ön plana çıkaracağın bir şirket varsa onu konuşalım, sonra da kapatalım.
Evet, bankacılık tarafı faiz indirimlerinden olumlu etkilenmesi beklenen sektör gruplarının başında geliyor. Özellikle fonlama maliyetleri tarafındaki azalma ve diğer taraftan kredi mevduat spreadi tarafındaki bir düzelme beklentileri bankacılık tarafındaki karlılıkların iki bin yirmi dört yılından daha iyi gelmesine neden olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bankacılık tarafında evet kar realizasyonları var ama ben bankacılık tarafındaki hikayeleri ikiye ayırıyorum açıkçası. Bir temel anlamda hikaye var. Bir de yabancı yatırımcı gelirse bankacılık tarafında apayrı bir hikaye oluşacak diye düşünüyorum. Temel hikayeye baktığımız zaman eskiden piyasa değeri, defter değeri birin üstünde olan bankalara pahalı derdik. Ama şu zamanda baktığımız zaman bu biraz daha normal bir fiyatlama mekanizması olarak ön plana çıkıyorken bankacılık tarafındaki upside'lar hemen hemen yüzde yirmi yüzde otuz arasındaydı. Pazartesi günü yüzde ona yakın bir yukarı yönlü hareket olmasından sonra upside tarafı daha da azaldı. Ama hala gelişmekte olan ülkelerin bankacılık sektörlerinden daha geride kalmış bir bankacılık sektörümüz olduğunu açıkçası söyleyebilirim. Diğer taraftan yabancı yatırımcı hikayesinden bahsettim. Bu denli faizlerin inme noktasında olduğu ya da inmesi kuvvetle muhtemel bir süreç içerisinde yabancı yatırımcı ilgisini bu tarafa doğru çekebiliriz. O da şöyle olabilir. Borçlanma araçları piyasasındaki getiriler azaldıkça yabancı yatırımcılar da riskli varlıklara olan geçişlerini hızlandıracak diye düşünüyorum.
Riskli varlıklara geçişlerin hızlanmasında da yabancıların bildikleri sularda yüzeceğini düşünmemden kaynaklı olarak bu durum bankacılık sektörü tarafına katalizör etki olabilir. Geçtiğimiz senede zaten faiz artırımlarından kaynaklı olarak bankacılık tarafındaki karlılıkların daha baskılı gelebileceğini savunmuştuk ve nitekim de öyle gelmişti. Ekonomik taraftaki bir daralma perspektifinde bundan en çok mali sektör etkileniyor. Ama e, fiyatlama mekanizmasında özellikle kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'nin notunu arttırmasından sonra bankacılık sektörü tarafı yabancı yatırımcı ilgisiyle birlikte yılı en çok kazandıran sektör grubu olarak e, hemen hemen tamamlamıştı. O yüzden benzer bir hikayeyi de beraberinde görebiliriz diye düşünüyorum. Faiz indiriminden olumlu etkilenmesini beklediğimiz bir diğer sektör grubu da gayrimenkul yatırım ortaklıkları olabilir. Tabii algısal tarafta olabilir bu. Çünkü gayrimenkul yatırım ortaklıkları özelinde e, belki faiz indirimlerinden kaynaklı olarak şu biraz daha fiyatlama mekanizmasına girecek ama bankalar tarafının biraz daha kredi musluklarını açabileceği. Şimdi her ne kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirse de metne baktığımız zaman sıkı duruşun süreceği e, önem arz ediyor. Zaten sıkı duruşun sürmesiyle birlikte iç talep tarafında da bir daralma beklentisi var. O yüzden gayrimenkul yatırım ortaklıkları üzerinde her ne kadar fiyatlar yükselebilecek algısı olsa da sonuçta hala enflasyon yüksek seviyelerde seyrediyor. E, bu gayrimenkulleri alabilecek kişi sayısı daha da azalacak gibime geliyor. O yüzden algısal bazda gayrimenkul yatırım ortaklıkları bu durumdan olumlu etkilenebilir. E, biraz önce de söylediğim gibi bankacılık tarafının bu durumdan olumlu etkilenmesi beklenebilir diye düşünüyorum. Diğer taraftan talep esnekliği oldukça az olan, çok fazla etkilenmeyen gıda perakende tarafı da bu süreçten olumlu yönde etkilenebilir diye düşünüyorum.
Peki, ağzına sağlık.